Arkadaşlar, sınavı okuturken bazı aksaklıklar olabiliyor. Şöyle ki öğrenci optik formda yuvarlağın dışına taşırabiliyor, iki şık işaretlemiş olabiliyor ya da bir şık işaretleyip sildiği zaman başka bir şık işaretlese bile onu düzgün silmezse bazı aksaklıklar olabiliyor. Onu şu şekilde size göstereceğim. Şimdi taramayı başlat dedim. Şimdi bu kağıtta biz mesela bakın okumadığı soruları burada gri olarak gösteriyor bakın. Bunu kolaylıkla şöyle yapabilirsiniz. Şu kareye çift tıkladığınız zaman öğrenci birinci soruyu ne yapmış mesela? B yapmış. Klavyeden buraya B giriyoruz. Üçüncü soruyu ne yapmış? C diyelim ki. Altıncı soru D. Ne girdiyse optik formdan bakıp buraları dolduruyoruz. Tabi her zaman bu kadar çok olmaz. Genelde bir iki tane olabiliyor. Bunları girdikten sonra öğrencinin optik formuna bakarak şöyle boş bir yere, farklı bir yere tıklayıp okumaya devam edebiliriz sonrasında. Bu şekilde yine taramayı bitir ve kaydet.